Evet arkadaşlar, Deniz'in Rüyası kanalına hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun ismi yine bir kutu oyunu. Denge oyunları. 54 parçadan oluşuyor. Evet Deniz, oyunumuzu sen anlat bakalım. Neler yapıyoruz bu oyunda?
Evet, legolarla yani parçacıklarla dizip işte bir küp geri yapıyoruz. Eğer çektikten sonra düşerse evet kaybederiz.
Değil mi?
Eğer içinden çekince olmazsa kazanırız.
Evet. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Hadi bakalım başlayalım. İlk önce galiba böyle tek tek
İşte bunlar.
yani, içinden galiba Rüya koymuş. <laughs> Bize bir sürpriz bırakmış buraya. Evet, dur ben hazırlayayım istersen.
Yardım edeyim mi babacığım?
Babacığım bir dakika. İlk önce Tabii ki biliyorsun.
Ben de biliyorum.
Babacığım bekle. Bekler misin? Ben bir hazırlayayım oyunumuzu. Oyunumuz gördüğünüz gibi böyle üçerli diziliyor. Denizciğim dur hayatım. Şimdi öbür türlü 3 tane koyacağız.
Ben de koyabilir miyim?
Tabii ki ama ben deyince, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ortaya bırak. Evet. Ben deyince yine sen ortaya.
Üzgün baba.
Olsun. Önemli değil. Düzeltirim. Ama masayı sallamaman gerekiyor. Devirmeyelim. Ortaya bırak bakalım. Evet. Ortaya bırak bakalım.
Baba biraz yumuk oldu ama.
Düzeltiriz bir dakika. Sen yine bekle. Ben burayı bir düzelteyim. Sanırım şimdilik göstermek için bu kadar yeter. Ne dersin Deniz? Bundan birazını ayıralım.
4 tane daha yeter.
Yeter mi? Hadi bakalım ortaya bırak. Şöyle. Çok dikkatli olmamız lazım artık. Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Evet, çünkü biraz büyüdü. Bir saniye, masamız da çok sağlam değil. Umarım yeni bir masa alacağız.
Kim başlıyor? Hadi bakalım başla.
Baba sen?
Ben mi başlıyorum?
Evet.
Bir deneyeyim bakayım.
Oradan düşebilir.
O, o, o.
Buradan.
Aa!
Üst kattan alsaydı daha iyi olurdu baba.
Bir tane daha yapalım mı? Bir tane daha yapalım istersen. Dur.
Baba en üst kattan alabilirsin.
Evet, bir tane daha yapacağım şimdi. Dur, hemen yapacağım.
Ama sen başaramadığın için ilk ben başlayacağım önden.
Tamam, hemen ben bir tane daha yapayım.
Yatır.
Sonra ben.
Nasıl? Söylesene. Sen söyle.
Hepsini düz düz koyman gerekiyor.
Düz düz böyle.
Sonra üstüne de aynı şekilde düz düz yatır.
Hadi.
Hayır Ahmet. Heh.
Ay amca.
Annem böyle yapın diyor bakalım. Şimdi yan koyacaksın Deniz.
Ha.
Yan.
Bu ne?
Hı hı.
Baba ben yap.
Sen de yapacaksın. Bekle, sen de yapacaksın Rüya. <clears throat>
La la du.
Evet, hadi devam edelim.
Oh.
Aman dikkat Deniz. Zaten devirdim bir tane biraz önce.
Ay baba bozdum, üzgünüm ama.
Olsun, düzeltiriz. Ben hepsini <laughs> bozdum biraz önce. <laughs> Bir daha yaparız değil mi? Ne olacak ki?
Evet, ne olarak biz yaparız hemen.
Biz bunları zaten zevkle oynuyoruz değil mi hep?
Biliyoruz. Evet. Bu kadar yeter bence.
Yeter mi? Bunları Rüya'ya verelim o zaman. Rüya, bunlarla da sen yap. Kim başlıyor?
İlk ben.
Hadi bakalım başla.
Üst kattan kolay.
Ama çok akıllı mısın sen acaba? Hop. Seni gidi. Ben almadım ki daha. Nereden alacağım? Ben de buradan alayım hadi. Ama üst kattan almayalım artık. Yeter. Hep öyle biter çünkü.
Ben.
Alabilir mi? Ortadan alman gerekiyor. Çok tehlikeli bir yerden aldım Deniz. Masaya dikkat et, devirme, tamam mı?
Ups, ups.
Çok güzel be, bravo.
Yeah!
Oo.
Oh my god, oh my god.
Ortadan alamazsın. Ortadan alamıyoruz. Aşağılardan alman gerekiyor.
Oh. Arkadaşlar.
Wow.
Bu en kolayıydı.
Ben nereye alacağım ki şimdi?
Aşağı kattan düşebilir baba. Güzel.
Ya dur bekle bekle sakin. Of. Ne yaptın öyle Deniz ya? Onu nasıl yapabildin?
Ben o kadar yavaş yapıyorum ki.
Bu olmaz. Aslında dokundu.
Şunu al baba bence.
Bunu mu?
Ama düşebilir.
Yok, ben onu almıyorum. Neyi alacağım ki?
Şu aşağı kattakini bence alabilir.
Şunu mu?
Dur, üsttekiler zaten gitsin. Zaten üstten alınmıyor ya.
<laughs> Dur. Ben de niye Erkan Yolaç'a bağlıyorsam sürekli.
Aa.
Erkan Yolaç mıydı o?
Aa!
Oo, hadi bakalım.
Ne? Dur bir ya. Tövbe tövbe hareket ediyorum. Tövbe tövbe bu kule garip ya.
Bence devrildi artık.
Yahu
Çok oynadın Deniz, öyle olmaz ki.
Düşmez. Dur artık be.
Elini oraya koyamazsın hayatım ama. Güle güle de.
Baba bir tane alabilir. Güle güle arkadaşlar.
Deniz.
Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay. Oo ya 8'e verdin.
Aa.